Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber 2020 yılına hızlı bir bakış atacağız. 2020 boyunca neler okudum, sizler hangi videoları seyrettiniz? Bütün bunları içeren aslında genel bir bakış videosu olacak bu. Aslında ben 2020 yılı boyunca kafamdaki planın çok çok gerisinde kaldım. Instagram'dan takip edenler biliyor. Birazcık fazla şehir değiştirmek durumunda kaldım. Kitaplığı yaptırdım. Ev taşınmalar derken çok fazla hayatımda hareketlilik olduğu için kitaplara aslında kafamdaki kadar yoğunlaşamadım. Ama yine de kendim için çok güzel okumalar yaptığımı düşünüyorum. Zaten ben kitaplara kaç tane kitap okudum diye ya da kaç sayfalık kitap okudum diye pek bakmak istemiyorum. Sayılar elbette ki hayatımızda önemli, pek çok şeyi ifade ediyor. Fakat ben daha çok okuduğum kitaplardan neler kapabildim ve bir sonrakinde nasıl kitaplar okumalıyım, daha çok bunların peşindeyim. Sayfalar tabii ki bazen önemli olabiliyor ama o kitap ne kadar kalın olursa olsun sizin aslında o kitaptan nasıl faydalandığınız bence çok daha önemli. O yüzden bu video ile beraber sizlerle bütün bu seneye hızlı bir bakış yapmak istiyorum. O zaman ilk kitapla başlıyorum. Çünkü 2020 yılında aslında okuduğum ve videosunu net bir şekilde paylaştığım <laughs> ilk kitabımız Jane Austen'e ait Gurur ve Önyargı. Bu genellikle zaten aşk ve gurur çevirisiyle oldukça birbirine karışmış bir videoydu. Bütün videoların linkini yukarıya atabilir miyim bilmiyorum ama kanaldan zaten bulup hepiniz onu izleyebilirsiniz. Grup okuması yaptığım bir kitaptı ve bence hem gurur kısmını hem önyargı kısmını çok güzel anlatmıştı. Bu kitapla ilgili çok fazla spoiler verdiğimi söylemiştiniz ama defalarca filmi çekilen bir kitap hakkında da nasıl spoiler vermeden devam edebilirim bilmiyorum ki klasiklerin belli bir sonu vardır. Yine bu okuduğum Ocak ayındaki ilk kitaplarımdan biriydi. Bundan sonrasında ay fark etmeksizin hızlı bir şekilde devam etmek istiyorum. Diğer bir kitap benim en en çok sevdiğim. Bu arada biraz hani böyle okuyun mutlaka yorumuyla da gitmek istiyorum. Bir klasik olduğu için en başta zaten bu kitabı mutlaka okumanızı öneriyorum. İkinci kitabım King'e ait It. O diye çevrilmişti biliyorsunuz. Bunun da muhabbetini yapmıştık. Kesinlikle benim birazcık böyle garip yaratıkları sevme, garip şeyleri sevme alışkanlığım var. Pennywise aşığı olarak bu 1000 küsür sayfalık kitaptan ayrılmıştım. Bunu da grubumla beraber okumuştuk ve hala daha grup biraz azalsak da aktif şekilde devam ediyor. Çok çok keyifli bir kitaptı. Eğer okumaya gücünüz yeterse bunu herkesin okumasını tavsiye ediyorum. İki filmlik serisinden çok fazla keyif alamamıştım açıkçası ama bu kesinlikle en güzel kitaplardan biriydi 2020 yılı için okuduklarım arasında. Geçiyorum bir diğerine. Önümdeki Harper Lee'ye ait Tesbih Ağacının Gölgesinde.
İlk kitap Bülbül'ü Öldürmeyi ben bir önceki sene okumuştum. Ondan sonra bunu alıp okuyabilmiştim. Zaten bir önceki alışveriş videosundan da gördüğünüz gibi kitapları alıyorum, alıyorum ve ondan sonra okumaya başlıyorum. Yine Lee'nin artık böyle hikayeyi değişik bir açıyla sonlandırdığı güzel başyapıt klasiklerden bir tanesi oldu benim için. İyi ki okudum diyorum. Eğer Bülbül'ü Öldürmek kitabını okuduysanız ikinci kitabı da mutlaka okumalısınız. Olaylar birazcık daha farklı tarzda çok güzel anlatılmaya devam etmişti. Bu kitapla ilgili okuduğum, bitirdiğim ve ne zaman videosunu çektiğim çok böyle biraz muallakta kalıyor. Fakat 2020 yılı içerisinde görüyorum. Parfümün Dansı. Bu kitap arkadaşlar o kadar güzel bir dille, o kadar güzel bir hayata bakışı, ölümsüzlüğü, ölümü, arkadaşlığı, yeniden yeniden doğmayı o kadar güzel anlatıyordu ki videosunu zaten çekmiştim, kanalda mevcut. Elimden geldiğince şu an hatırlayamıyorum çektiğim videoların hepsini tek tek dönüp izlemedim ama kesinlikle sizlere okumanızı bunu tavsiye ediyorum. Benim de sanırım bu kitaplar içinde bir 5-6 sene sonra Allah ömür verirse eğer dönüp gerçekten okumayı istediğim kitaplardan bir tanesi olacak. Çok büyük keyifle okumuştum. Zaten aldığım buradaki postitlerden de belli. Diğer bir kitabımız, bunu filmini izlemek için resmen okudum diyebilirim. Josh Malerman'a ait Kafes. Birazcık böyle korku gerilim tarzındaydı ama korkudan daha ziyade gerilme kısmına son derece katılıyorum. Keyifli kitaplardan bir tanesiydi. Bunda daha önce yayınlanmamış Bobby Kapıyı Çalıyor öyküsüyle beraber demişti. Arkada gerçekten böyle bir öykü mevcut. Filmiyle hemen hemen aslında doğru orantıda gitmişti. Okuyup keyif aldığım kitaplardan bir tanesiydi. Peki bir diğerini okudum mu? Hayır, henüz alıp okumadım ama onu da büyük ihtimalle bu önümüzdeki 21 planları içerisinde yer alıyor. Çünkü bir seri gibi oldu bu kitaplar. Bunu bitirmek istiyorum. Gerilim tarzı kitap okumak istiyorum diyorsanız bunu kesinlikle öneriyorum. Hem kitabın nasıl bittiğini anlamıyorsunuz hem de ciddi anlamda geriliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Bir diğer kitabımız. Bunun çok fazla hala bitirmediğim için seriyi soranı var. Çok ciddi anlamda söz veriyorum. Ocak için belki Ocak sonu olabilir 2021'de ama ilk aylarda seriyi tamamlayacağım. Dimitri Glukhovsky'ye ait Metro serisinden bahsetmiştim. Muhteşem aslında olay örgüsüne sahip fakat konuyu anlatış biçimi diğer seri kitaplardan o kadar farklı ki son kitap 2035'i bitirdiğimde üzerine konuşacağız. Metro 2033.
Bunun bu arada videosunu çektiğimde söylemiştim. Oyununu oynadım PlayStation'da. Çok güzel bir oyunu vardı. Hafif böyle benzer, aynı da diyebilirim. Biraz birbirinden kopuk da diyebilirim. Rusça olduğu için sanırım birazcık böyle döver gibi oynamıştık. Yaratıkların çıkışı falan keyifliydi ama oyunun zaten çıkış tarihi eski olduğu için görseller vesaire sonraki seri oyunları da henüz oynamadığım için net böyle oyun kötüydü diyemiyorum ama ben oynarken çok keyif almıştım. Tabii ki grafik olarak eskiydi ama yenilerini de oynayacağım. Onun hemen arkasından araya yine zaman koyarak videosunu çektiğimi hatırlıyorum. Metro 2034. Bence güzel bir apokaliptik eserdi. Kıyamet sonrasını, insanlığın aslında kendi eliyle yarattığı kıyamet sonrasını çok değişik bir şekilde anlatıyor bu seri. Bir metroda olduğunuzu düşünün bu kıyamet koptuğunda ve orada tanımadığınız o insanlarla nasıl hayatta kalabileceksiniz? Çünkü herkes çıldırmış gibi kendi dünyasını yeniden yaratıyor ve ona göre orada yaşamaya çalışıyorsunuz. Bir yandan da yukarıdaki radyasyon yüzünden zaten mutasyona uğrayan canavarlarla uğraşıyorsunuz. Çok çılgın bir seri fakat ilk kitap, ikinci kitap apayrı yönde ilerliyor. Üçüncüsü için ne olacak ciddi anlamda bilmiyorum. Bir diğer kitabım. <laughs> Bunun yorum videosu yakın zamanda gelmişti zaten. Tannhaus'a şunu yapmak istiyorum resmen ait Zamanda Yolculuk. Bu kitap için bir iki gün önce biri benimle şey yaptı, resmen bir tartışmaya girdi. Tartışmaktan da ziyade tartışma birazcık böyle, bilmiyorum, ben daha fazla insanların konuşa konuşa bir şeyleri paylaşıp anlaşabileceği yönündeyim. Bunun içerisinde hakaret etmek, karşı tarafa bir şeyler... Ya siz beni tanımıyorsunuz ki, siz benimle oturup bir çay kahve içmediniz, hayat görüşümü bilmiyorsunuz, ciddi anlamda bazı konulara bakış açımı bilmiyorsunuz. Hani kültür mesela hiç konuştuk mu? Kimin kültürü daha iyi yarışmasına girdik mi? Neye göre, kime göre kültür? Ben bu kitabı zerre kadar beğenmedim ve bu kitapla ilgili biliyorsunuz ki benim farklı böyle tezlerim vardı. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Asla böyle bir kitap yoktu. Tamamen Almanya'daki Dark dizisinin fanları tarafından böyle bir kitap oluşturuldu. Edebiyatta birazcık mutfağa girdiğiniz zaman işin boyutunun ne kadar değiştiğini, yazarların bile geçtiğimiz günlerde böyle bir olayı yaşadık zaten, ne kadar aslında farklı iç dünyaları olabildiğini görüyoruz. Tamamen fanlar tarafından yazılmış bir kitap uğruna benimle basitçe aslında birazcık sokak tarzıyla tartışmaya girildi. Çok saçma. Evet, hala karşıyım. Eğer biraz sonra okuduğum şeylerde bizimse, bir Türk klasiği ise o şekilde yazılmalı. Değişime uğramamalı. Ama eğer yabancı bir kitapsa kalkıp da böylesine bir evrende hanım, bey, amca, abla görmek beni ciddi anlamda irite ediyor. Bu eğer sizin için bir kültürsüzlük dese eğer oraya gidip kültürü yakından tanımanızı tavsiye ediyorum. Zira ben öyle yaptığım için zaten konuştum.
Diğer bir kitabım benim çok sevdiğim ama ne yazık ki bu sene içerisinde dediğim gibi çok fazla koşturmaya <laughs> şahit olup yaşadığım, içinde olduğum için serisine çok az yer verebildiğim ve bu konuda üzüntü duyduğum bir yazar. Orhan Kemal, Eskici ve Oğulları. Orhan Kemal'in kitapları Yeşilçam tarafından çok güzel bir şekilde filme aktarılıyor ve bence kitapla da cümlesi cümlesine çoğu noktada aynı doğrultuda gidiyor. O yüzden okuduktan sonra filmi izlediğinizde çok büyük keyif alacağınızı düşünüyorum. Başrolünde genellikle Orhan Kemal'de Kadir İnanır'ı oynatmışlar. Oldukça keyifliydi. Böyle bazı cümlelerde replikleri eğer aklımda kalan kısımsa hemen söylüyordum. Filmini de izleyin. Orhan Kemal'i zaten mutlaka ve mutlaka okuyun. Bunun için okuyun kısmında herhalde zaten okumayın dememe gerek yok ama arkadaşlar bunda yaş yok ya. İsteyen istediğini yapabilir tabii ki ama ben bir daha dönüp bunu okuyacağımı hiç zannetmiyorum. Fakat böylesine önemli bir yapıtı herkesin okumasını şiddetle öneriyorum. Diğer bir yandan Kopenhag'da bu Ayrıksı kitap yayınlarından çıkmıştı. Aslında oldukça içerisinde öyküleri barındıran bir kitaptı. Yine videosu olan kitaplardan bir tanesi. Eğer böyle biraz kafa dinlemek istiyorsanız, bir yerde seyahat halindeyseniz ve yanınıza bir kitap alıp okumak istiyorsanız bence içerisindeki öyküleri aslında sevebilirsiniz. Özellikle uçmakla ilgili, uçan insanlarla ilgili bir öyküsü vardı. Ondan oldukça etkilenmiştim. Dediğim gibi bu tarzda, bu arada okuyabileceğiniz bir kitap kendisi. Bir diğeri benim ayılarak bayılarak okuduğum ve sizlerin de her defasında özellikle Alamut videosuna olumsuz yorumlar attığınız bir kitap. Amin Maalouf, Semerkant. Muhteşemdi. Dönüp dönüp tekrar okurum. Hatta Alamut'la ilgili aslında çok daha başka kitaplar da var elimde. Bir gün onları da sizlere kitaplık turu videosunda büyük ihtimalle göstereceğim. Semerkant'ı mutlaka okuyun. Ben ilk önce Alamut'u okumuştum. Ondan sonra Semerkant'ı okumuştum. Siz benim gibi yapmayın. Yani yapsanız ne kaybedersiniz? Çok bir şey kaybetmezsiniz ama ben birazcık daha öncesindeki olaylara hakimdim açıkçası. Ama siz sıfırdan başlamak istiyorsanız ilk önce Alamut videomdaki Alamut kitabını okuyup ondan sonra Semerkant'ı okuyabilirsiniz. Umarım bu kitaplar düşmez. Masama çok güvenmiyorum. Kimseye güvenmediğim gibi. Diğer bir kitabım, bunu kesinlikle okuyun. Bunu böyle ekrandan atmak istiyorum. Mary Shelley, Frankenstein. Ben bu kitabın aşığıyım. Bunu kesinlikle 3-5 sene sonra dönüp dönüp okumak istiyorum. Çünkü Frankie'nin, biliyorum bu tabir biraz şey gelebilir ama bağ kurduğum karakterler benim için böyle. Frankie'nin o hayatı, o sevgisizliği, yarattığınıza sahip çıkın diye yırtınışımı o videodan hatırlıyorum. Bu kitabı lütfen okuyun arkadaşlar. Hala okumadıysanız muhteşem bir klasik yapıt kendisi. Önümü kapatıyor mu? Kapatmıyor değil mi?
Ve bir diğer kitap. Bu kitabı çok sevmiştim. Çok severek okumuştum. İyi ki okudum diyorum. Bu arada bir saniye, ben bunları şöyle alayım mı? Kapatmasını da istemem çünkü. Umarım buradan düşmezler çünkü masanın denge probleminden korkuyorum. Muhteşem Gatsby. Bu kitabı dediğim gibi acayip sevmiştim. Filmi zaten çok güzeldi. Evet, Leonardo'nun oynaması da ayrı bir hava katıyor ama ben her zaman için birazcık daha Jason Statham filmlerinin hayranıyımdır. Çünkü Jason hayranıyım. Yani Leonardo'nun oynaması orada çok bir benim için artı özellik getirmemişti. Film çok güzel uyarlanıp yansıtılmıştı. Kitap keza öyle. Ben bunu Artemis Yayınlarından bu şekilde satın almıştım. D&R'da kampanya vardı. Öylelikle almıştım ama Gatsby'yi nereden alırsanız alın mutlaka okuyun diye şiddetle öneriyorum. Çok güzel bir dönemi anlatıyordu. Oradaki metaforu çok güzeldi. Bir yeşil ışık. Yanlış hatırlamıyorsam yeşildi, evet. Yeşil ışık metaforu vardı. Muhteşemdi. Kesinlikle benim ileriki yıllarda dönüp okuyacağım kitaplardan bir tanesi. Ve yine bizim Türk edebiyatımıza ait, bize ait Felatun Bey ile Rakım Efendi, Ahmet Mithat'ın kaleminden çıkan bir kitaptı. Işık parlamadı değil mi? O kadar eğlenceli, Batı'yla aslında bizi kıyaslayan, iyi kötü karşılaştırması yapan, özentiliği ve kendi değerlerimize sahip çıkmanın önemini vurgulayan fakat dili o kadar mizahi olan bir kitaptı ki Türk Edebiyatı'ndan bir kitap okumak istiyorum, bu ne olsun diyorsanız, hala okumadıysanız da size bu kitabı kesinlikle öneriyorum. Ve benim bir diğer kitabım, bunu da çok severek okumuştum. Kafka'ya ait Dönüşüm. Ben bunu Panama Yayıncılık'tan alıp okumuştum. Bunlar bana hediye mi gelmişti? Yani bunu özellikle satın almadığımı hatırlıyorum ama çevirisinde vesaire bir sorun yaşamadım. Hani okumamı engelleyecek bir şey yaşamadım. Çok güzeldi. Kafka'nın eserlerine zaten diyecek bir şey yok. O videomu da az buçuk hatırlıyorum. Bir elbise vardı <laughs> sanırım üstümde. Mutlaka lütfen hem videoyu izleyin hem bu kitabı özellikle okuyun. Üstüne diyecek bir şey yok ya. Çok güzel bir kitaptı. Bunu da 2-3 sene sonra dönüp belki tekrar bir tam Kafka külliyatıyla okuyabilirim. Şimdiki kitabımız Paul Kalanithi, Son Nefes Havaya Karışmadan. Bu ciddi anlamda yayınlandığı dönemde çok fazla satan bir kitaptı. Bence hala daha satması gereken harika bir hayat öyküsünü anlatıyor. Amazon'da 2006 en iyi kitap, Goodreads'te 2016 en iyi kitap, uluslararası bestseller. Bir doktorun kanser olup hayatını kaybetmesini anlatıyor. Bu aslında bir nevi hem otobiyografi hem biyografi tarzında yazılmış.
Çok güzel bir hayat hikayesiydi. Doktor olup bazı şeylere, ölüm gibi gerçeklere müdahale edememek, bunun kendi başına gelmesi, geride sevgili eşini bırakmak, çocuğunu bırakmak, bu beni ağlatan bir kitaptı ve şiddetle o videomda da Instagram'da da herkese önermiştim. Lütfen bu kitabı alıp okuyun. Bu kitap bana bu arada sevgili Mihriban'dan hediye gelmişti. Videoyu izleyeceğini umuyorum. Ona da buradan selamlar. Bunu lütfen okuyun arkadaşlar. Ve geldik. Bu yine çok severek okuduğum Shakespeare'e ait Othello. Shakespeare'in eserlerini seviyorum. Tiyatro metinleri olması sizin aslında okumanızı zorlaştırmıyor. Yine bir mendil uğruna bir sadakatsizlikle suçlama ve yitip giden hazin bir aşk, daha ziyade hazin hayatlar çok güzeldi. Shakespeare'in diğer kitaplarını da aldım. Elimde mevcut ama <laughs> tabii ki henüz okuyamadım. Umuyorum onları da 2021'de okuyacağım. Othello'yu hem videosunu seyredin arkadaşlar hem de okumadıysanız şiddetle öneriyorum. Çok güzeldi ya. Yani bu insanlar çünkü sadece bir tiyatro karakteri, kahramanı, böyle kitaplarda yer alan kişilikler değil, hayatta da olan insanlar. O yüzden çok ders de çıkartabileceğiniz kitaptı. Şiddetle önerilerimden bir tanesi. Ve bir diğer kitabım Hızlandıkça Azalıyorum. Jaguar Yayınlarından çıkan bir kitaptı. Bir kadının aslında ne kadar yalnız, ne kadar sevilmeye muhtaç olduğunun, kendi yalnızlığında evindeki hiçbir şeyi fark etmemesi ama bunları anlatırken ki o dili, şunu yapmak istiyordum bu kitapta. Matilda'ydı. Evet, Mateya, çok özür dilerim. Matea'ya gidip kitabı bırakıp sarılmak istemiştim. O kadar harika bir kitaptı. Bunu kesinlikle öneriyorum. Hızlandıkça azalıyorum. Norveç edebiyatından bir kitap. Bunu da mutlaka okuyun. Ve geliyorum bir diğer kitabıma. George Orwell, Hayvan Çiftliği. Bu arada benim zaten bir video fikri var aklımda. Onu mutlaka çekeceğim ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Bu kitapla ilgili de eleştiriler aldım. Şöyle söyleyeyim. Sizin bazı insanların fanı olmanız, benim bu kitabı okumam. Yani bu kitap yazardan çıktıktan sonra herkesindir. Ben bazı kitapları bir Kürk Mantolu Madonna artık Sabahattin Ali kitabı olmaktan çıkmıştır. Bu tamamen okurların kitabıdır. Bazı kitaplar ne yayın evinindir ne yazarındır. Tamamen okurun olmuştur. Bu da o kitaplardan bir tanesi. Bu kitabın türü arkadaşlar fable. Hayvanlar burada konuşuyor. Burada tamamen böyle bir anlatım mevcut. Yani burada at da var, eşek de var. Dediğim gibi çok saçma bulduğum, okurken de aslında sizin yazdıklarınız karşısında oldukça eğlendiğim bir kitaptı. Dediğim gibi sizin sevdiğiniz insanlar da bu kitabın yorum videosunu çekmiş olabilir. Bu benim çekemeyeceğim anlamına gelmiyor. O yüzden lütfen yorum yaparken bazı insanların fanı olmanız çok hoş, çok tatlı. Lütfen benim de olsun ama bana da hakaret edeceğiniz anlamına gelmiyor. Tekrar söylüyorum, bu kitap hangi siyasi mesajı verirse versin, hangi toplumsal mesajı verirse versin kesinlikle fable türünde yazılmış bir eserdir.
Geçiyorum bir diğer kitaba. Genç kızlar, kadınlar lütfen lütfen bu yazarın kitabını mutlaka okuyun. Bir kadın gücünün, hayatta durmanın, ayakta kalabilmenin kitabını anlatmıştı, yazmıştı. Lou Andreas Salome, Arayışlar. Bunun videosunu da mutlaka seyredin. Özellikle kadınlara yönelik yazdığı bence güçlü çalışmalar ve Freud gibi, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen tekrar kontrol ediyorum. Evet. Diz çöktüren yapı... Aa, pardon. Özellikle Freud'un öğrencisi. Diyor doğru, Sigmund Freud'un öğrencisi ve yakın dostu Nietzsche'ye diz çöktüren kadın. Kesinlikle alıp okumanızı öneriyorum. Bir diğer kitabım yakın zamanda yorumu gelmiş olan Sineklerin Tanrısı. O videoda zaten söylemiştim. Kitap baştan aşağıya mükemmel, çok güzel. Fakat ben kötülüğün o kadar küçük yaştaki çocuklarda olması sinirimi bozdu diyebilirim. Ama Nobel'li bir yazar zaten kendisi. Bir diğer Orhan Kemal kitabım 72. Koğuş. Yine Türkiye gerçeklerini, toplumsal sorunları, toplumsal gerçekçiliği çok güzel bir şekilde anlatıyordu. Muhteşem bir kitaptı. Yine filmi olan ve <clears throat> Kadir İnanır'ın oynadığı bir uyarlaması var. Kesinlikle Orhan Kemal'i zaten alıp okumanızı öneriyorum. Bir diğer kitabım Homeros'tan İlyad'a. Odessa arkadaşlar bu arada sanırım Ocak ayında gelecek. Çünkü onunla ilgili de bir grup kurdum. Çok güzeldi. Baştan aşağıya çok güzeldi. Tabii ki ben Hector mu Aşil mi kavgasında daha çok aslında Achilles demek istiyorum. Tamamen Achilles'un tarafındayım. Ben bugün neden konuşamıyorum ki? Çok güzeldi. Bir diğer kitabım Oscar Wilde, Dorian Gray'in Portresi. Ben bundan 4 tane falan satın almıştım. 4 arkadaşıma hediye etmiştim. Umarım okumuşlardır. Okumadılarsa da lütfen okuyun. Çok güzel. Aşk, hayat, kadın, erkekler, iş, para, gençlik, hayattaki arzular, cennet, cehennem, suç, günah, o kadar her şeyin içinde olduğu bir kitap ki gerçekten Wilde'ın iyi ki yazdığı dediğim eserlerinden bir tanesi oldu kendisi. Muhteşemdi. Lütfen bu kitabı okuyun. Ve bir diğer kitabım Zweig'in Kaleminden Korku. Korku zaten Zweig'in kalemini aşırı seviyorum. Bugüne kadar ay bunu da hiç beğenmedim dediğim bir kitabı olmadı. Korkuyu mutlaka okumanızı istiyorum. Aslında bir kadın erkek ilişkisinden daha ziyade burada kadın karakteri kullanmıştı. Bir insanın kafasında kurdukları, yaptıkları, hani bir suç işliyorsun, onun aslında cezasının bir an önce çekeyim bitsin. Bunu ben daha çok aklıma kazımıştım. Bu kitabı kesinlikle okumanızı öneriyorum ya. Çok keyifli, çok güzel bir kitaptı. MTG'ye ait Zamanı Durdurmanın Yolları.
Bu yine benim bu zaman kavramını sevmemden öte gelen bir şeydi. Çok keyifli bir kitaptı. Bu kitapla beraber neredeyse dünya tarihinin tamamına tanıklık yapıyorsunuz. Çok ünlü tarihi kişiliklerle beraber bu romanın sayfalarında ilerliyorsunuz. Çok keyifli bir kitaptı. Ben güzel okuyup bitirmiştim ama sanırım sonuyla ilgili çok hızlı diye bir yorumda bulunmuştum. Hala daha geçerli. Bu kitabın en güzel bence gelecek yanlarından bir tanesi Benedict'in, yani sevgili Sherlock'un bu kitabın filminin başrolünde oynayacak olması. Çok heyecanlıyım o açıdan da. Hadi gelsin diye bekliyorum. Bir diğer kitabım Vine Nehri Cinayeti. Bu Agatha Christie'nin de içinde bulunduğu aslında kolektif yazım tarzına sahip olan bir kitaptı. Eğer polisiye roman seviyorsanız ama daha ziyade katil kim öykülerini seviyorsanız kesinlikle alıp okuyun diyorum. Bence çok güzeldi. Bütün herkes olayla ilgili kendi görüşlerini yazıyor. Bunlar bir zarfın içinde hapsoluyor ve ondan sonra ortaya çıkıp kitap oluyor. Çok keyifliydi. Ve tabii ki Yeşil'in Kızı Anne serilerim. Yeşil'in Kızı Anne 1 ve 2. Üçüncüsü geldi ama hala okumadım. Kesinlikle bütün okurlara aslında öneriyorum. Bunların her videosunda dediğim gibi ben Anne'le beraber o sıcak macerayı çok seviyorum. Diğer okuduğum ama henüz videosunu çekmediğim kitaplar var arkadaşlar. Onları göstereyim size. Fakir Baykurt, Yılanların Öcü. Çok hızlı geçiyorum çünkü hem vaktinizi daha fazla almak istemiyorum hem de videosu gelecek. Ve benim asla hiç kimseyle paylaşmak istemediğim Shantaram'ın devam kitabı Dağ Gölgesi. Ben yazara resmen aşığım ya, böyle bir dünya görüşü olamaz. Bu kitabı hem herkesin okumasını istiyorum hem piyasadan toplatmak, hiç kimsenin okumasını istemiyorum. Yani o kadar kendime saklamak istiyorum. Diğer okuduğum ve <laughs> videosu gelmeyecek olan kitaplardan bir tanesi Harry Potter. Bu doğum günümde gelmişti serisi ve artık ilk kitaptan okuyup başlamak istedim. Ve bir kitabım hala okuyorum. Son herhalde 100 sayfanın içerisindeyim. Koca Yusuf. Yine bunun da videosu geleceği için çok hızlı bir şekilde geçiyorum. Ve benim İngiltere tarihine özel bir merakım olduğunu söylemiştim. Isabella, Fransızların dişi kurdu İngiliz kraliçesi. Edward'la olan evliliğini anlatıyor. Hem Fransa hem İngiltere yönünden. Bunun daha çok ben arkadaşlar geceleri yatmadan önce bir 10-15 sayfa okuyup kapatıyorum. Benim için son derece güzel ilerleyen bir kitap ama henüz bitmesine çok var diyebilirim. Evet arkadaşlar, 2020 yılı benim için bu şekildeydi. Hala videosunu çekmediğim kitaplarım, videosu gelecek olan kitaplar var. Okuduklarım içinde iyi ki okudum dediğim, aa evet okudum bunu iyi oldu dediğim ya da ben bu kitabı nereden düştüm dediğim kitaplar da var elbette. Önerdiklerim zaten hem videolu olarak hem de buradakilerin içerisinde mevcut. Bu videoyu izleyen bütün hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok sabırsızlanıyorum çünkü aklımda farklı bir video içeriği var. O halde lütfen bana kanalıma abone olmayı, bana abone olmayı, bu videoyu like atmayı ve Instagram'dan, Bin Kitap'tan her yerden takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.